Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul bist100 Endeksi bugün kapalı pazar günü ve Cuma günü endeks bitimiyle birlikte üzerinden sevgili arkadaşlar bütünlüğüyle birlikte tedbirler kalkan hisseler var. Bu şirketleri şimdi sizlere duyurmak istiyoruz. Bunlar hangileri? Birinci sırada Lidya Holding var. 8. ayın 29'unda üzerindeki tedbirler kalktı. Artık bundan sonra yarın tedbirsiz olarak hizmet görecek. Borsa İstanbul'da işlem görmeye devam edecek. Gıda şirketi Orçay var arkadaşlar. Alt pazarda yer alan bir şirket ve onun da üzerinden bütün tedbirler kalktı. Yeşil Yapı'nın tedbirleri kalktı ve E-Data'nın tedbirleri kalktı. Evet, bu şirketlerin artık bundan sonra tedbirsiz olarak işlem göreceğini ve hacimsel olarak büyümeler gerçekleşebilir. Buna lütfen dikkat edelim. Şunu da belirtmeden geçmeyelim. Borsa İstanbul'un almış olduğu tedbir kararları daha çok küçük yatırımcıyı koruma amaçlı volatilite bazlı tedbir kararlarıdır. Hisselerdeki oynaklığı gidermek için bunlar alınır. Selamlar, saygılar hepinize. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Ve lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.